Bakın sekiz milyon üniversite öğrencisi olan bir ülkeden bahsediyoruz. iki bin ikiye kadar sen yüz doksan tane yurt yapmışsın. Bu hükümet gelmiş yirmi yılda bunu yedi yüz doksana çıkartmış. Yurt kapasiteni beş kat altı kat artırmış.
Yurt kiralayalım mı ya?
Ve okullar açılmış. Toplam öğrenci sayımızın yüzde seksen dokuzunu yerleştirmişiz.
Kiralayabiliriz aslında başkanım. Yurtu bugün bir yer kira- kiralıyormuş herhalde. Daha önce genç kişilerin kullandığı bir yer varmış.
Sevgili anne babalar, bütün hemşerilerime sesleniyorum.
Orayı kiralıyormuş. Belki sizden de öyle bir talep gelebilir başkanım.
Yüzde on bir kalan çocuklarımızın da yerleşmesi için milletvekilinden il başkanına, belediye başkanından ilçe başkanına, meclis üyesinden yönetim kurulu üyelerine gene şükrederek söylüyorum, herkes kendi çocuğuymuş gibi sahipleniyor ve yer arıyor.
Bir şöyle bir, bir planlama yapalım da lazım olabilir. Başkanım bugün ben e, yurt alacağım. Şimdi şu e, senin ilçede de onların on on beş gün sonra başlayacak ya.
Ama lütfen şu soruyu sormama da izin verin, medyada burada.
Bu on on beş güne içerisinde çok yoğun olan yerlerde şu an e, temiz birimizi birkaç okula birkaç okula birkaç okula birkaç okula büyükşehir soksa bir e, sıkıntı olur mu?
Ya bu muhalefet eleştiri yapmanın, ortalığı kızıştırmanın dışında bu yarayı çözmek için hiç öneri getirdi mi? Ey C H P!
Eksiğimiz var da gene de göndererek eksik var yoksa.
Yurt çocuğu, yurda ihtiyacı olmayan, üniversitesi öğren-, üniversite öğrencisi olmayanları Kocaeli'nde, İstanbul'da piyasaya sürüp sanal kaos yaratmaya çalışıyorsunuz.
Ben şimdi mahalle süpürgecilerini kaldırdım, mobil hale getirdim. Öyle mi? Gürre bir yere gidip tertemiz çıkıyor. Biraz zordur orada.
E sizin belediyeleriniz var, Adana var, İstanbul var, Ankara var, İzmir var.
on beş gün daha vardı onların elemanların başlamasına. Bakalım inşallah. on on beş günlük.
Ya bir taneniz de deyin ki belediyenin şu tesisini de bu çocukların hizmetine açalım deyin. AK Partili tüm belediye başkanları her yerde, her ilde valilerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Çocuklar ortada kalmasın büyük şehire geldiğinde, anne babalar ortada kalmasın diye tüm imkanları seferber ettiler. Telefonları yayınladılar. Gelin misafirhanelerimizde kalın, çözüm bulalım dediler. Ey C H P, ortalığı karıştıracağınıza biriniz ya örnek. Dünden ben akşam baktım. Akşamdan sonra açıklama varsa düzeltirim. Derim ki bir tane çıkmış derim.
Yok. Yok yok başkanım.
Ha yok değil mi?
Yok yok.
Ya biriniz de çıkın milletin morali bozmanın yanında deyin ki benim de şu misafirhanem var. Ey İzmir Belediyesi. Ey Adana Belediyesi. Ey Ankara Belediyesi. Deyin ki biz de bir tane yer açtık. Bir tane sosyal tesisi açtık. Ey anne babalar buraya geldiğinizde perişan olmayın deyin ya. Yemin mi ettiniz kardeşim bu ülkenin sorunlarını çözmemeye? Sorunların çözülmesine bir tuz da olsa katkı sağlamamaya yemin mi ettiniz ya? Örnek veriyorum size. Dün mutlu oldum. Pir Sultan Abdal Derneği cemevlerini şartsız açıyorum diyor adam. Allah razı olsun. Bak olan da söylüyorum size. Allah bin kere razı olsun kardeşim. Şartsız diyor. İhtiyacı olan yerde gelin gir, girsin çocuklar yatsın ortada kalmasın diyor. Değerli kardeşlerim, bu anlayışla mücadele ediyoruz.